Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Beni soracak olursanız her zaman söylediğim gibi bomba gibiyim arkadaşlar. Bu bomba lafı nereden geliyor Nilgün diye merak edenleriniz olmuş, hemen söyleyeyim. Küçüklüğümden geliyor. Annem yumurtayı nasıl yersin dediğinde ben hep bomba gibi olsun anneciğim, yani tam pişmiş olsun demek istermişim. <laughs> Olaya gel. Yani şimdi size de demek istiyorum ki tam kıvamındayım, tam olmuş vaziyetteyim. Hadi başlayalım videomuza. Efendim, yanaklarımızı görüyorsunuz. Yedik, içtik, tam böyle bombelere geldi yanaklar. Yani tam kıvamında oldu. Bunu nasıl yok edebiliriz? Ameliyata hayır diyoruz tabii ki de. Daha yaşımız genç. İlerleyen yaşlarda bilemiyorum ne olur. Onu da olursam zaten görürsünüz hep birlikte. Ama şu an makyaj teknikleriyle biz bunu kemiksi bir yüze çevirebiliriz. Nasıl çevirebiliriz? Hemen göstermek istiyorum size. Görmek ister misiniz? Hadi başlayalım. Size daha önceden bahsettiğim bir ürünüm var. Prep Prime. MAC'in gene bir ürünü. Onunla hemen cildimi bir nemlendirip bir böyle parlaklık versin istiyorum. Ya Rabbi şükür. Sanki suratımı yıkadım. <laughs> Bunu sürdüğüm an anında cildim kayganlaşıyor. Tam böyle bir makyajı hazır kıvama geliyor. Kullanırsanız eğer, hemen göstereyim şuralardan ya da buralardan, anlayacaksınız demek istediğimi. Evet, bu bandı taktım arkadaşlar. Bunu takınca iyice yanaklarım ortaya çıktı. Ne demek istediğimi daha iyi anlamışsınızdır. Zaten bir aydır, 1,5 aydır bütün videolarda bayağı kilolu çıkıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu yanaklar nasıl kaybolur? Hemen alt fondötenimizi sürelim. MAC'in arkadaşlar Studio Fix fondöteni var. Onu kullanıyorum. Bu iyice kapatacak. Bu arada şu anki rengi iğrenç, farkındayım. Ama son noktada cildi eşitleyeceğim boyunla birlikte. Sizin de 35 yaşından sonra boynunuzdaki kırışıklıklar derinleşti mi arkadaşlar? Hemen hemen benimle aynı yaşa sahip olan abonelerimden yorum istiyorum bu konuyla ilgili. Ya da bildikleri bir teknik varsa bana da göstersinler. Ben size şimdi kemiksi bir yüz ifadesi veriyorum ama siz de bana bir şeyler öğretin. DM'den de atabilirsiniz. Instagram hesabımı biliyorsunuz.
You're a rebel, getting into trouble. You are kinda like a fire, like a fire, like a fire. Unpredictable, so original.
Nasıl? Güzel oldu mu? Bence oldu. Eşitlendi yani. Evet arkadaşlar, fırçayla fondötenle işimiz bittiğine göre şimdi sırada göz altları var ve göz üstleri var. Bunun için de hemen size tek bunu <laughs> yani aldatıyorum belki biliyorum ama Bobbi Brown'un bir ürünü var. Onu kullanacağım. Bu da çok güzel bir şey. Hafif göz üstüne de uygulayabiliriz. Fondötenle göz üstü göz altı birbirine eşitlenebilsin diye Bobbi Brown'un hafif pembemsi olan gözaltını kullanıyorum. Göz üstüme ve göz altına. Evet arkadaşlar, şimdi bunu güzel yedirelim. Bobbi Brown'un bu ürünü biraz sıvı olduğu için bunu da göz fırçamla birlikte güzelce eşitliyorum. Hatta şuralar artık problem çıkarıyor. Girinti çıkıntılar yoğunlaştı. Ufak dokunuşlarla göz altınıza arkadaşlar, tam böyle yaymadan gözaltı ve göz üstünü yayın. Sonra şu kısım için hafif bir dokunuşla gözlerin içine kaçırmadan, gözler çünkü çok önemli arkadaşlar. En iyi ürünü de kullanıyorsanız gözünüzün içine kaçarsa sıkıntı çıkar. Evet, şimdi diğer gözümüze geçelim. Burayı da bir güzel yayalım. Burası birazcık uzun sürüyor. Yapacak bir şey yok. Bundan sonraki aşama çok önemli ama. Esas sihri veren dokunuşlar biraz sonra geliyor. Kemiksi bir yüz nasıl olur? Buraya kadar herkesin yaptığı iş gözaltı, gözüstü, fondöten. Herkesin yaptığı iş diyorum ama tabii benim gibi her gün ekran önünde YouTube'du, şuydu, buydu derken duran arkadaşlarımız bilir, harici arkadaşlarımız bilmezler. Eğer beni bir ev hanımı izliyorsa Nilgün bir ton makyaj sürdün suratına diyeceksiniz, biliyorum. Ama eğer televizyon önündeyseniz mecbursunuz arkadaşlar. Şimdi gelelim esas olana. Studio Mac Fix. Bununla yam yam style yapacağız. Nasıl mı? Hemen gösteriyorum. Sürdüğüm yerlere dikkat edin arkadaşlar. Dar bir burun için yanlara.
Buna biz sanatçılar, makyöz ve makyörler de çok iyi bilirler. Gölgelendirme makyajı da diyoruz arkadaşlar. Yüz gölgeli olduğu zaman da kemiksi bir ifade elde edebiliyor ya da daha farklı teknikler de var. Ama sıra geldi pudralamaya. Şimdi MAC'in bir ton koyusunu koyu yerlere
Get this party started. I got the music playing loud.
sürüyorum ve sabitliyorum makyajı.
How you like my outfit? I have to say I'm kinda proud.
Boyuna da aynı şekilde.
I got my dancing shoes on, and I'm feeling dangerous.
Çünkü niye? Boyuna da fondöten uyguladık arkadaşlar biliyorsunuz, eşitlensin diye.
Let's get this party started. Yeah, we gon' be adventurous. We went to the club like we always do. This girl caught my eye, said, how do you?
Evet arkadaşlar, makyajın ikinci aşamasına geçebiliriz. İkinci aşamamız ne? Biz alt temeli yaptık güzel fondötenle, renklendirmeyle, gölgelendirmeyle, pudralamayla. Kaşlarımızı da bu arada hallettik. Çünkü malum beni bilenler biliyor, benim kaşım yok. Microblading denemiştim ama o da tekrar gitmeye yemedi açıkçası arkadaşlar. Çünkü acıtıyor. Yüz milyonlarca iğne batıyor. Onun için ben farla için doldurdum kaşları ve kavisleştirdim. Yalnız bakar mısınız paletime? Çikolata gibi durmuyor mu? Nestle çikolata. Ham, ham, ham. Çok güzel. Buralar için ekstradan paletten yeni far almama gerek yok. Esas yoğunluğu şuraya yediriyorum. Buraya da artık kalanlar. Ya biz kadınlar niye far sürerken ya da rimel sürerken şu hareketi yaparız ki? Hemen gösteriyorum. Ağız ister istemez açılıyor. Hemen şuralara daha aydınlık bir görüntü veriyorum. Bu bizi sağlıklı gözlere kavuşturacak. Aynı şekilde diğer göze de.
Listen to the midnight radio. We can drive through the night, sing along to the midnight radio. Don't wanna wait all my life.
Bakar mısınız? Kedi göz yaptım size. Şimdi çok güzel bir kalem çekeceğiz. Ondan sonra göz daha dik duracak. Ve ne olacak? Göz kapağı operasyonundan vazgeçeceğiz. Çünkü elimizde muhteşem malzemelerimizle birlikte bir sihirli değnek var. Böyle hemen her şeyde gidip de operasyon yaptırmayın. Bakın ne yaptım? Dik kedi gözü yaptım. Hemen güzel de bir kalem çekeceğim. Ondan sonra göz iyice böyle bir yükselecek. Göz kapağı da bir yükselecek diyebiliriz. Bakar mısınız ne kadar inceler. Ama ben şimdi onlara ne yapacağım?
Gördüğünüz üzere parlattım birazcık. Çünkü ben mat ruj sevmiyorum. Mat ruj sevenler parlatmayabilirler. Ama ben parlatmayı tercih ediyorum. Evet arkadaşlar, ruj işte tamamdır. Şimdi sıra neydi? Hemen söylüyorum. Neydeydi sıraya? Onu yaptık, bunu yaptık, şunu yaptık. Ah tabii ki ya, saçımızı yapalım. Bu böyle kalmasın. Saçımızı da çıkartalım. Ay kafam ağrımış. Salınık da güzel aslında. Şimdi ama şöyle bir şey var tabii ki. Böyle güzel olmuş mu? Hoş. <laughs> Arkadaşlar benim makyajım bitti. Umarım sevmişsinizdir size verdiğim tüyoları. Şahsen ben kendimi şu an muhteşem hissediyorum ve dışarı çıkmak istiyorum. Bu makyajı boşa harcayamayacağım. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Elinizdeki sihirli değnekleri kullanmayı unutmayın, tamam mı? Onlar ne mi? Tabii ki makyaj malzemeleriniz. Bizim ameliyata, operasyona ihtiyacımız yok. İhtiyacımız olan doğru yere doğru şeyi uygulamak. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.